Yakut Oyun'a hoş geldiniz. Ben Aykut. Yanımda da bugün bence oyundan Cem var.
Merhaba arkadaşlar. Herhalde 200. deneme olduğu için artık otomatiğe bağlamış durumdayız.
Aynen.
Şu ben ortaya yine aynı taktik. Ortaya dalaş. Hangara git, ben inşaattayım.
Tamam. Benim hangar benim tam arkamda zaten.
Tamam. Zaten inşaatta benim önümde. Yine aynı yerde doğdum. O taş kılıç. Taş kılıç.
Var mı gitti mi?
Var var.
Oo süper. Tam sen al burayı. Ben hangara gidiyorum. Sonra double chest.
O bir taş kılıç daha abi, süperim.
Tamam.
Abi iki taş kılıç buldum lan, süperim.
Tamam, ben hangarı alıyorum.
Dur lan, hangarı mangarı bırak. Efsaneyim şu anda diyorum sana ya.
Efsane. Oo, bana taş kılıç çıktı acı.
O stick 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 stickli herif.
Bende de stick var. Bende de stick var.
Ha.
Iron da var. Ben şimdi double chest'e gidiyorum.
Daha başlar başlamaz 200 tane adam öldürdüm ya.
Double chest'e gidiyorum.
Dur ben plandan biraz geri kaldım. Taş kılıç çıkınca biraz heyecan yaptım.
Tam double chest'e gel, ben double chest'e gidiyorum. Hangardan bana taş kılıç çıktı lan.
İyi bari.
Abi 3 tane taş kılıç mı var sende?
2 toplam.
Ha, pardon. Arkadaşlar şurayı valla.
3, özür dilerim, 3 oldu. 3 oldu.
Oha.
Ben öyle önüme kesen geleni kesiyorum.
Tamam, ben double chest'i almak üzereyim. İnşallah bir hata yapmam.
Oh, oh şöyle yardırayım. Dur ben double chest'e giden bir adam var abi, dikkatli ol.
Tamam abi.
Taş kılıcını hazır tut.
Tamam abi, tutarım ya. Ben şimdi zaten double chest'e gelmek üzereyim. Geldim bile.
Az iki dur.
Buradan atlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen atlayayım. Atlayamadım. Ya abi döverim ama ya.
Herif. Aa sen misin, özür dilerim, vurdun mu?
Hayır.
İyi bari. <laughs>
Aşağıya bak abi.
Dur. Aşağıda bir alemler var ama. Dur şimdi.
Abi sen bekle bir lütfen.
Dur sana vereceklerim vardı abi.
Abi şuradan yine atlayamıyorum.
Dur ben yemek yiyeyim ya. Yemeğe ihtiyacım var.
Oruçlu değil misin?
Ya üf.
Şundan da bir bıkmadım ha. Aha geldim ben. Çıkıyorum.
Abi 3 tane taş kılıcım var. Ayranım var mı?
Ayranım var.
İyi o zaman. Çünkü benim de bir ayranım var.
Aha aşağıda adam var lan. Ha senmişsin.
Şimdi buradan nereye?
Ya abi yine çıkamadım ya. Abi videoda bir şey oluyor.
Abi abi la bakta kaldım, baktan kurtuldum. Bak sayesinde lan.
Ya abi yeter ama ha.
Abi düşüyordum, bak sayesinde kurtuldum lan. Oha oha çıktım.
Öf öf.
Hasikomen.
Double chest aldın mı?
Abi double chest'i başkası almış.
Ne?
Evet.
Boş mu?
Evet. Aa ben double chest'e gitmiyorum.
Double chest'e gitmiyorsundur o zaman.
Ya düştüm çünkü.
Ha, o zaman başkası almış, neden diyorsun ki?
Çünkü başkası çıktı oradan.
Abi tamam, ben bir daha alacağım.
Ben onun peşinden gidiyorum.
Ya abi hayır gel.
Tamam gitti zaten adam ebesinin pizzana.
Ya yeter artık ama ha.
Abi double chest'i boş mu verse ki?
Hayır hayır, double chest'ten süper item çıkıyor.
Aa çıkamıyorum. Abi ben bir yerlere gittim ama.
Ben çıkıyorum yine double chest'e. Arkadaşlar ben double chest'e çıkayım, sonra video başlatayım çünkü kasıyor. Arkadaşlar buraya geldim ama chest boş.
Abi ben birini daha öldürdüm de gelirsen çünkü Iron kılıç yapacağız.
Gördüğünüz gibi chest boş.
Aşağı in.
Geliyorum ya. Ya abi bu ne ya? Chest boş çıktı.
Gel gel aşağı in.
Abi o chest'e bizden önce kim gelmedi ki? Aha adam var lan. Adam var.
Nerede? O benim.
Gel gel şu ben. Gel aşağı. Abi bizden önce kimse gelmedi ki.
Stick'in var mı?
Var ama sen bana vereceksin.
Dur al.
Hihi. Tam koru beni.
Al al. Al git.
<laughs>
Sana gebertirim lan. Bassam mı basmasam mı? Bassam mı basmasam mı?
İstiyorsan bas oğlum, bir şey olmaz ki. Bas istiyorsan. Bas.
Neden?
Bas oğlum.
Manyak mısın oğlum?
Bas oğlum.
Oğlum bak.
Ya bak oğlum bir şey olmuyor ya bak.
Ya boş ver tamam.
Bak.
Bak sonra lav iniyor.
İnmiyor.
Anas. Asikomen. <laughs> Çok saçma lan.
Kötüleştirmişler burayı. Hadi gel. Gel hangardaki eve gel.
Hadi gidelim de.
Oraya kimse gelmediyse üst katta süper bir chest var.
Evi bitirmişler.
Kaliteli yani.
O şu eve.
Ha bu eve.
Yaz ben 5-10 tane adam öldürürüm ya.
Aa, abi eve girmişler ya.
Eve ben az önce girdim.
Aa yukarı kat almamışlar lan. Galiba.
Ben yukarı kata çıkmadım şahsen.
Oha almamışlar.
Ne çıktı?
Bakarsın üstüne çok iyi bir şey değil. Aa bunlar ya. Bir de teknemiz var.
Ya şey var mı pantolonun? Tekne bende de var.
Aa aşağıda adam var. Gel gel gel.
Dur önden ben gideyim istersen.
Gel gel alırız bunu. Ya bir sen yine sen aldın ya.
Hop bütün eşyalarını ben. Abi hep bütün eşyalarını sen almışsın ya.
Dur al şunları, şunları al. Hatta dur chain'i bana ver.
Ver.
Iron'ı sana atayım. Chain ayakkabıyı bana ver.
Dur öyle olsun tamam. Ah.
Şunu al.
Kumpirim yerim.
Al ayakkabı attım, ayakkabı.
Ha, geldim.
Bir de şunu al. Üstündeki daha iyiydi. Aa şunu al, iki tane golden apple varmış.
Tamam. Bu kadar yeter hadi gidelim. Iron'ın var mı?
Iron yok. Ama stick var.
Bir bana vurdu.
Ben vururum yanlışlıkla. Ya sanırım. Ama chain daha iyi üstündekinden, onu giysene.
İyi neyse.
Bir dakika ya, ben kapıyı örtüp geliyorum, koru beni.
Lan!
<laughs> Şaka yaptım hadi.
Ya oldu mu şimdi bu?
Oldu mu?
Oldu mu şimdi bu?
Oldu mu bu? Asaniti.
Mikrofonu biraz daha yaklaştırsana, sesin şey geldi.
Oldu mu bu hiç?
Ha tamam.
Oldu mu? Dur la, yemek yiyeceğim.
Dur ben traktöre baktım. Eve gittim ben.
Arkanda adam var lan.
Bir kere de trolleme lan. Bir kere de trolleme.
Ay gel şunları alalım ya. Yemek falan yaparız sonra. Ama dur, bende şey var. Bende kase var oğlum, sınırsız yemek. Gel şimdi şey.
De mantar yok. Dur abi bizim şeye gidelim.
Gel gel.
Şu bulamadığımız double chest var ya. Oraya gidelim.
Ha ben orayı biliyorum ya.
İşte.
Ama yolda gider, yolun üstünde kaliteli bir chest daha var.
Dur ben gideyim oraya. Orada bir tane güzel bir şey vardı.
Almışlar. Aa kaliteli değilmiş de. Tamam. Şeye gidiyorum ben, double chest'e. Ben oranın yerini biliyorum ha.
Almışlar.
Ha o aynen abi, orası çok kaliteli ya.
Abi gel bak.
Yine yani çok olmasa da.
Ama oraya almışlar abi.
Evet abi. Oradan kaliteli aç.
Nerede o ara abi?
Şurada işte, ha burada.
Bu mu? Nere?
Buradaydı. Ha almışlar acı.
Ha bura bura. Dur çekil.
Ha, yok almamışlar da iyi chest yok.
Ya biz yemekleri alalım yine de.
Şey al, fishing rod al.
Aldım onu.
Aldın mı? Bir dakika bekle. Ya. Heh.
Buradan nasıl çıkacağız ya?
Ya bir iki kişilik takım olmadıkça ben de bence yine yeneriz gibime geliyor ama.
Ha.
Ya abi ben çıkamıyorum.
Dur bakalım.
Hı.
<laughs>
Neredesin?
Geldim ben, yukarıdayım. Burada bir tane daha chest vardı abi.
Gel gel gel, şurada olması lazım onun. Allah Allah, burada değilmiş, arkasında mı? Ya ama neyse ya, gel adam arayalım artık.
Dur abi dur dur dur, şey trene gidelim. Trende çok kaliteli chest vardı, hatırlıyor musun?
Aynen aynen, trende şey çok kaliteli chest var ikinci vagonda. Kalede de var.
Dur ya ben yanlış yerden gittim. 2 dakikalık yol için tekne kullanacaktım da neyse şimdi fanteziye gerek yok. Ben alacağım. Ben alacağım. Aha ben öndeyim. Ben öndeyim.
Oha <laughs> neyse tamam al hadi, acıdım.
Evet.
Orada.
O kadar adam kesmişiz.
Çekil ya.
Lan.
Çekil çekil bir çekil.
Aa, yok yok kimse yok yok.
Kimse yok mu?
Kimse yok derken yok almışlar.
Tam gel şey kaledekini al, kalenin üstünde de kaliteli chest vardı.
Oradan var ya iki tane iron çıkarsa süper olur.
Kaleye gelsen.
Dur kaleye geliyorum. Treni bir geçeyim. Ama şimdi treni alan kaleyi de almıştır bence.
Ya bir deneyelim şansımızı.
Adamlar nerede lan? Kaç tane adam var? Herhalde 7.
Tüy çıktı 5 tane. Yukarıdakini alayım.
Aa, gece oluyor, ortaya gitsek iyi olur.
Ne gecesi ya?
Evet, gece oluyor.
Daha kaç saat var geceye?
Evet abi, gece oluyor.
Abi ben ne yapıyorum ya?
Aa, sana şey, senin botun ne?
Benim botum iron.
Ha, Iron'ın tam gold çıktı da. Tamam, gel ortaya gidelim.
Ve aslında abi dur.
Hadi hadi ortaya.
İyi de. Dur ya benim.
Şimdi bak, ortadan süper item çıkıyor, biliyorsun ortanın değerini. Gel.
Biliyorum.
Hadi gel ortaya, ben gidiyorum.
Dur abi bekle, ben bir envanter düzenlemesi yapıyorum.
Ya hadi.
Sen gide dur. Hadi.
Hadi ben ortadayım.
Nasıl lan, ne ara gittin?
Ortadayım abi, ben bekliyorum seni.
Abo adam gidivermiş. Ortaya mı?
Evet.
Tamam. Kızma.
Hadi hadi hadi.
Şura ortaydı değil mi?
Ya hadi abi, hadi hadi hadi. Adam var.
Geldim.
Aha, adam yokmuş lan, gel.
Geldim, ben ortadayım.
Yoksun oğlum. Heh, geldin, tamam.
Görmüyor musun beni?
Bak şimdi chest ayarlaması yapıyorum.
Abi.
Bana baksana bir. Bak şu dördü benim, arkadaki de senin, tamam mı?
Tamam. Adam gelirse sıçarız.
Adam gelirse boş ver ya. Aynen, ya küfür etme. Tamam abi, senin 2 dakika var, geç karşıya.
Adam gelmese iyi olur. 2 dakika mı var daha chestlerin yenilenmesine?
Aha.
2 dakika.
Evet.
Fazlaymış.
Ya abi ama.
Dur ya ben şu chest'te bir gereksizleri boş.
Abi bu ne ya? Hah.
Gereksizler bir gitsin. Şu elma gelsin. Tamam.
Aa, adam geldi.
Abi sen mi vurdun?
Şaka yaptım. Lan harbiden adam geldi.
Aa, adam geldi. Şom ağzını açtı bebe. Şom ağzını açtı.
İki adam geldi hem de.
Ben birini aldım. Biri Diamond'la, 3 adam geldi. Çüş. Gittim ben.
Ben de gittim.
Sen neredesin?
Allah.
<laughs> Allah'ım ya. Al şom ağzını yine açtı. Yine şom ağzını açtı.
<laughs>
Ya arkadaş bundan önce bir kere daha oynadık, tamam mı? İki tane adam takım olmazsa kesin aldık dedik. İki adam da çıktı. İkisi de Diamond'lı. Yine bu şom ağzını açtı. Ya Allah bela kuvvet.
Neyse videoyu koyacağım ya artık, eğlence amaçlı yani, değil mi?
Evet artık eğlence amaçlı oldu yani, video olmaktan çıktı. 6 tane alt, 4'ü de takım mı lan?
What?
4'ü de takım.
4 kişi.
4'ü de takım şu anda.
Abi bunları kesemezdik ki zaten. Adamlar 4 kişi. Yani.
Bu ne ya? Ama ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Üf, ben de gidiyorum. İyi arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Alt tarafta da Cem'in kanalını görürsünüz. Hadi bay bay.